Olay dün Tunceli-Erzincan Karayolu'nun 20. kilometresinde bulunan Kara Haydar mevkiinde meydana geldi. Sık sık kaya düşmelerinin yaşandığı bölgede biri taksi, diğeri otomobil olmak üzere iki araç yol kenarında park halindeydi. Bu sırada dağ yamacından büyük kaya parçaları koparak yola doğru yuvarlandı. Kaya parçalarının taksiye yöneldiğini fark eden otomobil sürücüsü taksi şoförüne seslenerek uyarıda bulundu. Uyarıyı duyan taksici saniyeler içinde koşarak tehlikeli bölgeden uzaklaştı. Kaya düşmesi nedeniyle herhangi bir yaralanma yaşanmadı. Ancak kopan büyük bir kaya parçası yolu aşarak Pülümür Çayı'na düştü. O anlar çevredeki güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Yetkililer aynı bölgede geçtiğimiz yıl yaşanan benzer bir olayda iki kişinin hayatını kaybettiğini hatırlatarak sürücülere dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulundu.